Uraz Games kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir Avatar World klasiğinde yine buluştuk. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı da unutmuyorsunuz tabii ki. Arkadaşlar şimdi biz biliyorsunuz Cinderella, Rapunzel ve Elsa'ya gün yapmıştık arkadaşlar. En sonki videomuzda bugün şöyle bir Avatar World'ü keşif turuna çıkalım. Bakalım neler var. Arkadaşlar giftlerimizi aldık mı? Bakalım. Giftlerimizi tabii ki aldık. Almadığımız var mı? Kontrol edelim. Gift kısmından almadıklarınızı kontrol edebilirsiniz. Tamamdır. Hepsini aldık. Bugün Jülide'nin evini şöyle bir toparlayacağız. Bir ton eşya aldı Jülide ve hiçbirini düzenlemedi. Ah Jülide ah. Ah Jülide hala yeni yıl kıyafetleriyle bile geziyor ortada. Şu dağınıklığa bak. Ne kız bu haller böyle. Saçını da şöyle boyayalım mı? Gel. Uhu, çok güzelsin Jüliş. Jülişciğim bu ne hal? Böyle güzel oldun. Bu ne dağınıklık. Ay inanamıyorum ya. Her yer her yerde Jülide. Her yer her yerde. Bakın bakın kıyafetlerine bakın. Pasaklı bir kız olmuşsun sen. Kostümleri falan bak. Şöyle yanağına koyalım onu da. Hop bak ya. Biz diyoruz ki her yer dağınık. Bu dans keyfinde. Bakın bakın neler yapıyor bak. Hop hop. <laughs> Ya Jülide ya. Gel buraya. Şimdi toplaya toplaya gideceğiz evimize. Dağınıklıklara bak. Çabuk kardeşinin odasında topla. Duru'nun odasında topla. Ay Duru'nun kıyafetleri çok tatlı değil mi? Hepsini şöyle kaldır. Sonra annen düzenler. Hadi. Hadi katlı kaldır bakalım bunları. Kutulara sığmıyor mu bunlar? Ay şuna bakın ya. Duru da kocaman olmuştur artık. Olsun bir zahmet. Duru büyüsün. Şöyle bunları nereye kaldırsak? Şöyle kaldırıverelim. Ay bu da oyuncak kedimiz. Bakın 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 dağınıklıklara bakın. Bakın. Arkadaşlar bir bakın şu dağınıklıklara. Bakın Can'ın kıyafetleri. Can! Yatağın üstüne koyayım kendi koysun. Can, Can, Can. İşte bakın burada bir ton eşyamız var. Şimdi Jülideciğim aşağı iniyorsun. Bu eşyaları Götürüyorsun. Kucağına al. Ay. Saçından tutayım seni, yakalayayım. İnelim şöyle de seni oraya getirelim. Götüremedik aşağıya Jülide'yi. Jülide hemen geliyor ve arkadaşlar bakın burada bir ton eşya var. Bakın bu baby'sinin arabası. Bu kayak yok, ne neydi bu? Surf surf. Surf şeysi. Sonra bakın bir halımız daha var burada. Jülide bunun üzerine çıkıyor. Ve bale yapacak Jülide. Uhuhu. Tın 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 tarararan dan dan. Evet, gösterim bittiyse gel buraya Jülide. Bu ne? Gel kız buraya. Al bakayım bunu. Hop, aferin sana. Şimdi bakın burada paten, pat, neydi o? Paten mi neydi bu? Yok, paten değil. Kay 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 kay. Bakın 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 bak bak. Bak bak neler yapıyor bak. <laughs> Çok komik ya. Burada ne vardı? Banyo şeyleri. Aa, burada kıyafetler. Tamam. Bu boş kutumuz. Sonra depoya götürürüz. Burada kıyafetler. Uhu, bir sürü kıyafet var hem de. Arkadaşlar. Ye Jülide. Burada şapkalar. Bakın yine kekler. Hepsini ikinci yaş kutlamasından getirmiş Jülide. Bu pastaları ne yapacağız? Jülide şeker komasına girme de Can yesin. Bak Can burada. Al Can. Hop. Bunu da ye. Can çok seviyor zaten pasta. Can bunu da yersin. Yastığı koy oraya. Evet, çantamız. Şapkamız. Ay, kutuya da sığmadı valla. Çan çantamız sığar ya. Arkadaşlar limonlar ne alaka? Aa. Aa. Kutuyu kaybetti kalem. Nasıl yaptık onu? Aa, durun bakayım. Bunlar boş kutuydu değil mi? Kız biz nasıl kaybettik az önce kutuyu?
Ha, burada şeylerimiz var, bardaklarımız. Şöyle yapalım. Az önce bu sihirli kalem diğer kutuyu yok etti. Bunları yok etmiyor ama büyük kutuyu yok etti. Bakın deneyelim mi? Bakın şimdi arkadaşlar. Şuradan büyük bir kutu bulalım. Hı. Şöyle mesela. Aa, nasıl kaybettik az önce? Şaka gibi. İnanamıyorum. Neyse. Şöyle bunları bunları yukarı götüreceksin Jülide. Senin odana canım. Al. Aa, çantan da kaldı, dur. Hop. Evet. Aa, bak burada yılbaşı süsleri. Ne yapacağız? Şunları şöyle koyalım. Yılbaşı süslerini ne yapacağız? Çam ağacımızın üzerine takabiliriz. O zaman hemen şununla başlayalım. Ay. İyi, çok güzel oldu. Bunları da alalım. Hemen bunları da takalım. <gasps> Çok tatlı olmadılar mı? Şu fotoğrafları çıkaralım ya. Fotoğrafları aynen çıkaralım. Şöyle şurada dursun şimdilik. Bu ne böyle? Bir sürü çerçeve olsaydı içine koyardık. Şimdi şuradaki diğer süslerimizi de getirelim. Bakın bir sürü süsümüz var burada. Hepsini hop. Diğerlerini de. Aa, bunları kutuyla götürelim. Şuradan boş kutu hemen. Hop hop. Toplayalım hepsini. Çünkü ee, tek tek götürmek zor. Şunların hepsini arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar yanlışlıkla ekranıma ne oldu?
Can, bunlar yeniliyor mu? Şeker, evet. Al bakayım. Can bugün çok şeker yedin. Hemen dişlerini fırçala. Hop. Şöyle takalım. Ağacımızı hemen takalım. Arkadaşlar, benim evlenmeden önce soyadım neydi biliyor musunuz? Çam ağacı. <laughs> Şaka değil, gerçek. Çam ağacıydı. Çok da güzeldi. Ağaç yeşil. Bu ağaç beyaz ama. Ha, çorabın içine girdi. Hop, şunu, şu şekeri de diğer çoraba koyalım. Şu fotoğrafları da bunun içine atalım. Atacağım. Sizi bunun içine koyacağım. Arkadaşlar bakın, sinirlerim bozuluyorsunuz. Atamadık. Üstüne atalım. Heh. Tamam. Çok güzel oldu. Jingle bells, jingle bells. Limonlarımızı da alalım da mutfağa bari götürelim. Aa bakın burada yemek hazırlıyormuş. Selim Bey ile İnce Hanım merhaba. Duru bebek nerede? Hemen Duru bebeği büyütelim mi arkadaşlar? Hemen Duru bebeğimizi büyütelim artık. Duru bebek büyüsün. Duru bebeği yapıyoruz arkadaşlar. Duru bebeği bu hale getirelim. Bakın şöyle kenardan göstereceğim şimdi size. Hemen bakın Duru bebeği gördünüz mü? Ya yerim seni Duru. Çok tatlısın. Hemen Durucuğumu bu hale getirelim. Saçının rengini yapalım ya. Duru bebeğin saçının rengi. Hmm. <laughs> Ne renk olsun? Ay böyle olsun ya. Tatlı bebeğim benim. Canım, canım Duru. Çok tatlısın. Gözleri. Durucuğumun gözleri. İşte böyle rengi. Gözünün rengi küçükken farklı oluyor bebekken. Büyüyünce değişiyor. O yüzden Duru'nun göz rengini değiştirelim arkadaşlar. Ne yapalım? Şöyle koyu bir şeyler yapalım mı? Maviş burada. Arkadaşlar. Yeşil renkler nerede? Bakalım.
Ay şu da bal rengi gibi. Aa, bu olsun. Tamam, Duru'nun göz rengini böyle yapalım. Değişmiş olsun böyle bal rengi gibi. Bakayım bir daha şöyle. Ha, bu olsun, bu olsun. Tamam. Evet, Duru'cuma hemen ağız seçelim. Ay seni yerim ya Duru. Duru seni yerim Duru. Çok tatlısın Duru. Ay ağzına bak. Hangisini yapsak? Gülen ağız mı? Bu olsun ya. Gülsün Duru hep. Hmm, donunu da yerim senin ya. <laughs> Şu donlara bakın. Duru'cum kaşlarını da yapalım mı? Ha, bu güzel oldu bu böyle küçük. Hı hı. Evet. Duru'cuma ne giydirelim? Çilekli bir tişört giysin. Şöyle tulumlar var mı? Anam! Ay! Nasıl güzel tulumlar var ya! İnanamıyorum. Şu nasıl? Bunu giysin. Ya yerim seni. Bu güzel. Şimdi başka? Tamam, bence Duru'nun saç rengini bir daha bakalım mı? Duru'nun saç rengine sarı mı olsa ki? Duru sarışın mı olsun? Yok ya. Duru sarışın olmasın ya. Böyle güzel. Hadi bakalım Duru. Yerim seni. Şöyle yanaklarına bir şeyler yapalım mı Duru'nun? Durucuğum, Durucuğum. Kırmızı kırmızı yanaklı. Duru'yu yaptık. Evet arkadaşlar, Duru bebek büyüdü, kocaman oldu Duru. Hemen Duru'yu getiriyoruz evimize. İşte burada. Şu küçüklük haliydi kundaktaki. Şimdi burada. Ay yerim seni ya. Bak emekliyor falan ya. Hadi arabana bin. Aa, artık arabaları olmuyor mu sana? Nasıl kız? Kundaktaki bebek binemez ki. Ha, burada oyna. Şunun içine binebiliyor mu? Aa, bunlara da binemiyor. Duru çiş yapabiliyor musun? Evet. Bakın Duru artık çişini yapıyor. Ay! <laughs> Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Bak bir de oynuyor ya. Neler neler yapıyor. <laughs> Duru seni yerim Duru'cum.
Ah, buna artık sığmıyor Duru. Tamam, bunlara sığmıyor Duru'cum. Ama Duru'cum arabasına sığar bence artık. Bunu böyle kaldıralım. Hop. Ay düdüt, yerim ben seni. Düdüt, vuv vuv vuv. Bak neler ya, dişi de çıkmış ya. Ya sen çok tatlısın Duru. Seni yerim ben Duru. <laughs> Ay anneciğim çok tatlı değil mi Duru ya? Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada iki bin yirmi beş Ocak ayında çok güzel bir güncelleme bizi bekliyor. Yıldız Tozu şehrimiz Avatar World tarafından gelecek. Bakalım şehrimizde nasıl sırlar var, nasıl yerler açılacak. Heyecanla bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın.